Merhaba arkadaşlar.
Selamlar.
Yine yeni yeniden beraberiz sevgili Mesut'la beraber. Evet Mesut.
Yeni bir otomobil de bizimle beraber tabii ki. beş serisi yenilendi, Türkiye'ye geldi ve Türkiye'de satışına başlandı. Bunun için de İzmir'de, İzmir Dikili arasında, İzmir Foça Dikili arasında bir e, rotada bu araçları test edeceğiz. İlk sürüşlerini gerçekleştireceğiz. Şu anda sadece iki nokta sıfır dizelle geliyor. Bakalım istersen Mahmut, nasıl bir otomobil olmuş?
Evet bakalım sekiz, sekizinci jenerasyon B M W beş serisi nasıl bir otomobil? Kanaat önderi olarak fikirlerimizi, yorumlarımızı, test sürüşlerimizi sizle paylaşıyor olacağız.
Evet, yolda sürerken de bunu sizinle paylaşmış olacağız. Detayları orada anlatacağız. Ama istersen Mahmut şöyle yakından bir bakalım. Yani neler değişmiş, yeni tasarımlar neler getirmiş bir bakalım. Gel şöyle.
Bakalım tabii ki. Önce e, böbrek şeklinde.
Evet, böbrekler daha dik hale gelmiş bu arada.
Evet.
Ve kapalı böbrek farkındaysan.
Daha böyle dik şey gibi.
Ama bu kapalılık şöyle bir kapalılık. E, aktif bir e, ızgara bunlar.
Evet.
Yani ihtiyaç olduğunda orayı açıyor, kendi kendine hava emiyor. İhtiyaç olmadığında kapatıyor, tamamen kapalı hale geliyor. Kapandığında da zaten bu halde görünüyor.
Bol kanallar var.
Daha evet.
Köşe, köşeli olmuş. Yuvarlak ama köşeli.
Daha keskin köşelere sahip olmuş, doğru.
Geç sahip olmuş.
Mesela buradaki işte girinti güzel duruyor. Bu böbreğe uygun girinti. Alt tampona da baktığımızda daha böyle keskin keskin hatları var.
Rüzgarlık, evet.
Yani beş serisi biliyoruz ki patron arabası diye bilinir.
Aynen.
Fakat buna baktığımızda sanki böyle daha genç gibi duruyor, doğru mu?
Evet, sportif ve arabanın en büyük şeyi, özelliklerinden biri de yeni yeniliklerinden biri de L E D, B M W L E D farlar değil mi Mesut?
Evet evet, hepsi L E D bu arada. Yani uzun far dahil hepsi L E D. Yani gündüz farı, gece farı, uzun far tamamı.
L E D.
Yani full L E D diyoruz ya buna, onlardan.
A-, aynen biz, aynen öyle.
Zaten beş serisinden de o beklenir.
M serisi logosu da burada arabanın yanında.
Evet, Türkiye'ye sadece M Sport olarak geliyor çünkü.
M Sport gelecek. Bu da ayrı çok önemli bir özellik diye düşünüyorum ki B M W'nin M tutkuları için.
Şu anda B M W'nin Türkiye'deki sattığı bütün modeller hemen hemen M Sport diye satılıyor zaten. Türkiye galiba bu M Sport'u çok beğendi.
Beğendiler.
Başka paketleri de var Avrupa'da satılan ama Türkiye'dekilerin hepsi M Sport olarak satılıyor. Bu araç iki farklı o model olarak, başlangıç olarak geliyor. Bir tanesi elektrikli i beş deniliyor ona.
Evet.
Bir tanesi de bu dizel ve bunda dizel olmasına rağmen bir M H E V özelliği de var. Yani e, evet, mild hibrit, e, hafif hibrit özelliği de var.
My Hybrid.
O hafif hibritte yakıt tüketimi konusunda gerçekten büyük destek oluyor dizel motora. Biz şu ana kadar çok sert sürüşlerde yaptık.
Aracın sürüş izlenimlerini daha sonra detaylarını sizle paylaşıyor olacağız.
Şimdi istersen binelim, yolda anlatalım.
Evet. Evet.
Merhabalar herkese. Yeni bir lansman, yeni bir test sürüşü, yeni bir parkur ve yeni bir otomobil.
Merhabalar. Yeni, yeni bir otomobil.
Evet Mesut, yeni beş serisi Mild Hybrid, dizel ve neredeyse yüzde yüze yakın yenilenen, baştan sona yenilenen beş serisiyle beraberiz. İlk ne söyleyeceksin bizlere?
Evet, G otuzdan G altmışa çıktı şu andaki kodu G altmış olarak. Bu da tamamen yenilendi anlamına geliyor aslında. Yeni nesil yani.
Evet.
sekizinci nesil bu arada.
Evet, sekizin.
E çok, evet, çok farklı motorlarla aslında piyasaya çıktı. Elektrikliden benzinliğe, işte e, şarj edilebilir hibritten dizele her türlü motor seçeneği var aslında ama Türkiye'ye iki tane motor seçeneğiyle geliyor. Şu anda da biz sadece bir motor seçeneğiyle test etme şansımız olacak. O da dizel ve mild hibrit, senin de dediğin gibi. Yani hafif hibrit dediğimiz e, çalıştırma anında e, şarj dinamosu, pardon, hem şarj dinamosu aslında hem marş dinamosu, her ikisine destek olan bir sistem, hibrit sistemi.
Evet. O, bu, şurada müsaadenle sözünü keseyim.
Tabii.
Bu Mild Hybrid ne dezavantaj getiriyor arka tarafta aracı, aracın?
Bir on, yani şöyle aslında e, mild hibrit önceden de vardı. Yani önceki kasa G otuzda da vardı. Fakat ondaki e, batarya biraz daha küçüktü. O yüzden de arka bagaj e, beş yüz otuz litreydi. Şu anda beş yüz yirmi litreye düşmüş. Aslında aracın genel ölçüleri bir önceki nesle göre büyüdü.
Evet.
Daha uzadı. Mesela yirmi galiba, yani iki santim e, şey dingil aralığı ki benim için en önemli otomobillerdeki e, faktör. Yani ölçü faktörü olarak en önemlisi dingil aralığıdır. O dingil aralığında bir iki santimetrelik uzama var. Yani iki santimetre çok fazla gelmeyebilir ama otomobilin içine girdiğinde o iki santim ekstra iki santim diz mesafesi demek mesela. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
E, buna rağmen, yani ölçüler büyümüş olmasına rağmen bir on litrelik küçülme var bagajda. O da mild hibrit bataryasının biraz daha büyütülmüş olması. Ama bu da tabii ki işte sürüş sırasında daha az yakıt tüketimine filan e, öyle bir avantaj sağlayacağı için bir on litrelik dezavantajı da yok sayabiliriz. beş yüz otuz litreydi, beş yüz yirmi litreye düşmüş bagaj bu arada.
Küçük bir saptama yapayım dedim. Amacımız burada kötü bir eleştiri yapmak değil.
Evet, evet. Tabii.
Sadece saptama yapmak, yeni beş serisinden, yeniliklerinden bahsediyor olmak sevgili izleyicilerimiz.
Tabii. Aynen. Evet. Başka neler konuşabiliriz? Ee, şimdi beş serisi,
Otonom diyebiliriz.
evet, yarı otonom sistemi var. Daha öncekinde de vardı ama onu ondaki yarı otonom sisteme göre oldukça iyi geliştirilmiş bir sistem haline getirilmiş. Mesela iki yüz on kilometre saat hıza kadar, ki bu neredeyse maksimum hız civarı, iki yüz on kilometre saat hıza kadar otonom sürüşü kullanabiliyorsun.
Evet.
Yani otopilota bağlıyorsun. Bunda otonom sürüş e, professional diye geçiyor.
Ee, yani biraz daha böyle e, otopilot gibi düşünelim. Sadece direksiyonda elini tutman gerekiyor. Onun dışındaki her şeyi kendisi yapıyor. Ee, yani gazı kendi ayarlıyor, freni kendi yapıyor.
Aynen.
Aradaki mesafe açıldığında öndeki araçla tekrar gazına basıp senin ayarladığın buradaki kilometreye gelinceye kadar, eğer gelecek mesafe yoksa mümkün olduğu kadar işte gazı kendine göre ayarlayıp aradaki mesafeyi koruyor.
Evet. Evet.
Ee, bir de mesela bir öncekinde benim şikayet ettiğimde bir durum vardı. İki araç arasındaki mesafeyi otonom sürüşe geçtiğin zaman biraz uzak tutuyordu. Dolayısıyla şehir trafiğinde araya birileri giriyordu. Arkadaki sana korna çalıyordu. Niye boş bırakıyorsun önü filan. Araya dalanlara niye izin veriyorsun gibi. O da o, yani e, mümkün olduğu kadar azalmış. Yani daha az mesafede e, öndekiyle daha az mesafede frenleme yapmaya başlıyor. E, o açıdan yani bazı otonom sürüşle özelliği açısından daha iyi ve gelişmiş bir hale gelmiş açıkçası.
Gelmiş. Ama otonomun en önemli şeylerinden biri de gerek benim şu an kullandığım direksiyonda, gerekse de ekran üzerinde düğmeleri, kumanda düğmeleri neredeyse yüzde elli altmış daha azalmış.
Azaldı, evet.
Sadece ekran üzerinden bildiğiniz bir bilgisayarmış gibi masa üstünden ekrandan kumanda edebiliyorsunuz.
Aynen. Ya ben açık söyleyeyim mi? Ee, her şeyi böyle ekrandan kumanda etme işini çok beğenmiyorum.
Tabii.
Ee, şöyle söyleyeyim. Mesela ben burada görüyoruz şu anda altta bir bar var.
Evet.
O barın üstüne de çeşitli dokunmatik düğmeler koymuşlar. Ama ne var mesela burada? Maksimum klimanın maksimum ayarı var. Geri, yani ön camla arka camın buğusunun çözülmesini sağlayacak şeyler var.
Cam aynalı. Evet. Priz.
Bir de şurada fan hızlarını ayarlama özelliği var.
Evet.
Ama mesela dereceyi falan buradan değil, yukarıdaki ekrandan ayarlıyorsun. Ben açıkçası e, klimanın böyle daha kolay ve butonlar da e, ayarlanmasını daha da seviyorum. Bir. İkincisi mesela burada gerçi volüm düğmesi koymuşlar.
Evet.
Bu arada fark ediyor musun? Şurada orta konsolun üstündeki her şey kristal.
Her şey kristal, evet.
Cam şeklinde.
Evet.
Böyle genelde Swarovski kullanıyor B M W.
Evet.
Muhtemelen bunlar da Swarovski taşlar.
Swarovski'dir. Evet. Ekranı görüyorsun, kumanda ediyorsun.
Evet buradan, evet buradan,
Bunların da görüntüsünü paylaşıyor olacağız sizlerle.
evet evet buradan bir e, yuvarlak cam kristal bir düğmesi var. Oradan bir tür navigasyon olarak kullanıyorsunuz burada. İşte her şeyi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Aslında hani ekrandan dedim ya biraz önce. Buradan kullanmak ekrandan tabii daha iyi.
Evet.
Bu arada küçük vites switcher'ı var. O bir de kristal.
Evet, o da kristal, o da küçük. Artık zaten e, eski e, senin hani düğmeleri sevmen gibi ben de vites severim en azından otomatik de olsa bir, bir kol minik de olsa.
Ha, kol mu?
E, burada maalesef bu yeni otomobillerde en son kullandığımız bir önceki araçta da aynı şekilde öyleydi.
Bu biraz alışkanlıkla da alakalı. Yani zaman içinde bunlara alışınca bize de iyi gelebilir.
Değil mi? Alışırsan normalde bunları sevmezsin. Ee, daha şeycisindir, klasikçisindir.
Ya ben kolu klasikçiyim diye. <laughs>
Ama böyle bir değişkenlik B M W etkiledi seni galiba beş serisi sevgili Mesut.
Ya B M W'nin, açık söyleyeyim, B M W'nin e, sürüş dinamikleri, e, sportif karakteri, dinamik karakteri benim sevdiğim bir şey.
Ha?
E, direksiyonunun kontrolü çok iyidir.
Evet.
Ondan dolayı çok severim. Frenleri çok kabiliyetleri, fren kabiliyetleri çok yüksektir. Ondan dolayı severim. Yani sert sürüşe çok uygundur. beş serisi de öyle, üç de öyle, diğer modelleri de öyle. Yani e, B M W'nin bütün modelleri hani lüks olan, işte bu lüks sınıfta bir otomobil biliyorsun. E, bu sınıftaki otomobilleri bile çok keskin sürüşlere olanak tanıyan, güzel sürüşleri olan modellerdir. Yani Mercedes'teki gibi daha konfora ağırlık verip işte e, keskin sürüşleri mümkün olduğu kadar az tutma eğiliminde değil B M W. Ben de keskin sürüş severim açıkçası.
Evet.
Yani kontrolün bende olmasını hep severim. O yüzden de B M W'yi o noktadan beğeniyorum. Ama ben sana şimdi bir soru sorayım madem öyle. Şimdi yeni E serisini gördün değil mi, Mercedes E serisini?
Sor buyur.
En azından videolarını falan izledin yani.
Yani gördüm, evet.
İç mekanını gördün.
İç mekanı gördüm. Tabii bu, burayla e, beş seri, yeni beş serisiyle baktığımızda daha farklı.
Şimdi bu daha yeni aslında. Yani bu E serisiyle aşağı yukarı aynı dönemdeler.
Evet.
O da birkaç ay oldu ama ne olursa olsun bu hani birkaç ay sonra çıktı.
Çıktı. Daha yeni, daha update, daha yüksek yukarıda mı?
Daha yeni. Peki sence hangisi daha yeni görünüyor? Daha teknolojik ve yeni görünüyor?
Uzay üssü gibi E serisi. Yani Mercedes bu konuda bir sıfır, iki sıfır önde.
Değil mi?
Özellikle kokpit tarafında, kokpit tasarım dizaynı yeni, modernize, ekran dijitalleşme bakımından hyperscreen dediğiniz sistemler.
Hyperscreen.
Ben de onu söyleyecektim. Ben şunu da söylüyorum. Ee, şimdi bilmiyorum sen e, beş serisi seviyorsun fanı. Hani çeşitli markaların fanları var ya. beş serisinde çocukluğundan beri sevip bizim gibi ellili yaşlara gelip hala beş serisi seven, hala beş serisi kullanan, beş serisi vazgeçmeyen fanı olan insanlar var.
Vazgeçmeyen.
Belki şimdi sekizinci nesil şu, bu beş serisini şu an kullandığımız ee,
Her biri yedi sene sürse beş kere yedi otuz beş. Demek ki
on beş on sekiz yaşında başlasa onlar da bizim yaşımızda
e, üç, ya otuz beş yıldır bu araç e, var.
var.
E, o da biz işte bizim yaşlarımızda dediğin gibi İşte on beş, on sekizinde, yirmisinde bizim yaşlarımızdaki insanların ilk defa tanıştığı otomobil bu.
Ya ben şunu söyleyeyim.
Evet.
Ben beş serisini beni e, sevmem demek yanlış olur. Çok radikal, çok marjinal olur ama ben beş serisine çok sıcak değilimdir B M W'lerin içerisinde. Çok sevdiğim modelleri vardır.
Hı.
Ama beş serisi standardı, böyle fanları gibi, hani bahsettiğim arkadaşlar, yani tutkulu değilim, bir de çok böyle bir yenilik yok.
Tutkulu değilim diyorsun.
Yani ben baktığımda tasarımda daha böyle B M W'nin i X modelleri nasıl uçak şeyi gibi, hani bir önde böbrek dizaynı dışında bana göre ele dökünür. Bir daha farların inceltilmesi, daha kaş konumunda, e, kaş tasarımında olması dışında.
Evet. Tabii L E D, L E D, L E D farların gelmesiyle belli başlı değişiklikler oldu orada.
Ama onun dışında böyle büyük bir hala beş serisi, sekiz sene belki beş serisine bak, aynı çizgi, tasarım çizgisini görmez misin Mesut?
Ama işte dediğin gibi de e, tutkunları da o çizginin değişmesini çok istemiyorlar. Mesela dört bence.
Ondan mı diyorsun ya?
Şimdi e, dört serisini hatırla. dört serisi piyasaya çıktığında böbrek çok yüksek bir böbrek, çok bambaşka bir şey.
Evet. Evet.
E, daha sonra çıkan S U V modellerinde işte dediğin gibi i X'te falan da o böbrek devam etti. Fakat fena tepki aldı. Ne oluyor kardeşim, bizim bildiğimiz, sevdiğimiz böbrek nereye gitti? Bu nasıl bir böbrek? Bu kadar yüksek böbreğe biz istemiyoruz falan dediler. Bak beş serisinde yine klasik eski böbreğe döndü.
Tabii.
dörttekini devam edeceği söylenmişti oysa. Bundan sonra dörtten sonra yani yeni işte bir sene mi oldu?
Bir sene, bir buçuk sene.
Ha, bir buçuk sene falan oldu.
Evet.
İşte yeni dört serisi çıktığında bir buçuk, iki sene oldu galiba.
Oldu, evet, doğrudur.
Evet.
Geçti. İki seneye yakın, evet.
Çıktığında dört serisi herkes dedi ki ve bu taraftan da yani B M W tarafından da öyle açıklamalar geldi. Bundan sonra bizdeki böbrek B M W'nin böbreği bu şekilde olacak dendi. Ama aşırı baskı yüzünden bak yine beş serisinde klasik böbreğe döndü.
Aynen. Yani fanlar diyorsun, fanların etkilerini dünyadaki de, ama bir beş serisi fanı var.
Fanlar baskılıyor, evet.
Ama şimdi e, şunu söyleyeyim. Peki dış dizayn olarak diyelim, bir bak yenilikler, E serisinin yeniliklerini sen de benim gibi çok iyi biliyorsun.
Evet.
Peki E serisiyle beş serisine baktığın zaman E serisindeki bundan daha belki iki üç sene fark var değil mi?
Aş-, aşırı fark var. Aşırı fark.
beş serisinde niye yok? Yani bu, bu kadar mı fanatik?
Ya bunun da mesela arkada be-, belirgin bir şey var, değişim var. Şimdi işte beş serisinin tutkunlarına da bunu izah etmek zor. Mesela arkadan baktığında birazcık fazla Honda falan gibi olmuş gibi görünmüyor mu?
Evet.
Stop lambaları falan.
Evet, benziyor.
İnce uzun çizgiler.
Evet.
Honda Accord gibi.
Ee, yani yani bir şeylere benziyor.
Evet.
Gerçi illa bir şeye benzetirsen çıkar da.
Tabii tabii.
Ama e, şimdi ya biz böyle mi bırakmıştık bu beş serisini diyecek olan beş serisi severler, tutkunları çıkacak. Arka e, işte stop tasarımını eleştirecekler muhtemelen. Bana kalırsa güzel ama eleştirecekler.
Evet.
Ama bir de şöyle bir şey var. Deminden beri söylediğin çok doğru. Ben de aynı şeye inanıyorum. Yani E serisindeki o klas duruş, yani o lüksü hissettiren karakter beş serisinde yok.
Aynen öyle. Bak çok doğru söyledin. Çok doğru söyledin. Lüksü hissettiren o hani şık, güzel ama orada bir daha dinamik, daha modern, daha yeni.
Evet, aynen. Daha dinamik duruyor. Daha dinamik duruyor belki beş serisi. Daha dinamik duruyor. Yok yok şeyi söylüyorum. beş serisi şeye göre, E serisine göre çok daha dinamik görüntüsü var.
Evet. Evet.
Yani daha sportif, dinamik bir görüntüsü var. Ama ondaki o karizmatik lüks algısı,
Yeni, teknolojik.
evet, o, o sanki buna yansımıyor. Bundaki,
Evet değil mi? Bunun böyle bir eksisi, hani nesini beğenmedin, nesini beğendin. Senin vardır ya klasik sorduğun ee, soru.
evet, evet.
Bu tam ona e, işte o, o birini cevaplar hazır bu.
Cevabı hazır diyorsun.
Yani bu anlamda beş serisinin e, fanatiklerine belki kesinlikle bu Fenerbahçe, Galatasaraylılar gibi, Beşiktaşlar gibi hani değiştiremezsin, eleştiriyi çok kabul et, et, etmez, etmez fana, fanatizm biliyorsun.
Evet. Şu anda tünele girdik bu arada.
E, ben de e,
Görüntümüz bozuluyorsa arkadaşlardan bir özür dileyelim ya da çıkışta devam edelim istersen.
evet. Bu arada lütfen görüşlerinizi, yeni beş serisiyle ilgili görüşlerinizi videomuzu seyrettikten sonra yorumlarınızı bizimle paylaşın. Hem Mesut, sevgili Mesut'un hesabında hem benim nacizane yeni Mahmut Hayırlıoğlu hesabımda.
Mahmut Hayırlıoğlu YouTube kanalını izlemeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı hiç unutmayın. Şu ara ciddi ciddi abone olma için bir dönemdir. Yani doğru bir dönemdir. O yüzden abone olmayı mutlaka atlamayın.
Evet, biz de YouTube'da otomobil sektöründe yeni bir kan, yeni bir heyecanız diyelim. Sevgili Mesut e, kadar tecrübeli olmasak da.
Evet. Estağfurullah. Yani YouTube'da yenisin ama bu pazarın en eskilerinden birisin. Bu piyasanın.
Estağfurullah, teşekkür ederim. O senin gibi, o senin iyiliğin. Peki beş serisine dönersek sevgili Mesut, köprüden, tünelden çıktık.
Eyvallah. Bir daha geliyor tünel.
Bir daha gireceğiz.
<laughs>
Şu arada bir şeyler söyler misin kısa?
Yani demin de söylediğimiz gibi
Sen neyi beğendin, nesi, nesini beğendin, nesini beğenmedin dersek.
ya ben o dinamikliğinin hala devam ettiğini düşündüğüm için o açıdan e, beğeniyorum. Tabii yani sonuçta beş serisini konuşuyoruz. E, yani yok işte buradaki malzemeler yumuşak, buradakiler bilmem ne falan diyecek halimiz yok.
Evet.
Ayıp yani öyle bir şey dersin.
<laughs> Yok tabii ki değil yani.
<laughs> Yani kalite tabii ki B M W kalitesi.
Ee, yine konfor, B M W konforu. Sürüş dinamiği, B M W dinamiği, onu en çok takdir ettiğim yanı zaten. E, sen şimdi direksiyondasın. Birazdan da ben geçeceğim direksiyona ama bir mola vereceğiz.
Evet.
Oradan sonra da ben geçeceğim ama eminim sen bunu daha iyi anlatacaksın. Yani e, aracın, ben hep bütün B M W'ler için söylüyorum. Belki bir serisi için tam onu söylemeyebilirim. Önden çekişli bir serisi filan. E, onun için biraz başka şeyler söylenebilir. Nihayetinde o bir kompakt otomobil. Ama onun dışındaki modellerinde, yani üç ve devamındaki modellerde özellikle ben dördü çok beğeniyorum bu arada.
Evet.
dördün tasarımı da çok gerçekten şık bir tasarımı var.
Evet. Daha modern.
Daha dinamik, daha modern, daha daha yenilikçi, daha teknolojik olduğu hissi uyandırıyor.
Dinamik, sportif, evet.
Bu açılardan baktığımızda dört en güzeli bence şu anda. E, tabii S U V'leri ayrı tutarak söylüyorum. Şimdi e, bundan bahsedecek olursak sen muhtemelen daha iyi şeyler söyleyeceksindir. Ben mesela B M W'nin direksiyonunda otururken kendimi hep güvende hissederim.
Evet.
Yani bu araba bana yanlış yapmayacak. Ben hata yapsam bile e, sanki düzeltecek falan gibi bir e, hissiyatla otururum genelde direksiyona. Sen ne diyorsun bu konuda?
Yani e, senin fikrinden çok uzak değilim. Hani genel olarak beş serisini ben çok beğenmiyorum çizgi olarak, tarz olarak.
Sürüş olarak soruyorum.
Ama sürüş olarak yani şu an tabii ki teknoloji, şu an bunun dizel mild hibrit modeli yaklaşık beş milyon yüz binden, doksan üç küsür binden başlayan bir model. Bunun e, tam elektriklisi, yüzde yüz elektriklisi üç milyon değil mi?
dokuz yüz küsür bin, evet.
dokuz yüzden başlıyor. Daha ucuz. O da vergiden dolayı.
Evet.
Şu an direksiyona oturduğum zaman hani her şeyimin elimin altında olması ve direksiyonun, e, koltuğun konforu içi, e, ne kadar şey olsam da beş serisi araba ama sanki sportif bir arabada gibi arabanın içinde otururuz. Hani bu biz çocukluğumuzda şey derdik, küvetin içinde oturuyoruz. Hani Formula bir arabalarının sürü, sürme pozisyonunu öyle tanımlardık ya.
Evet.
Bu da, ya bu iyi bir yorumdan bahsediyorum. Kötü bir şey söylemiyorum küvet.
Evet, evet.
Ama bu, aynen güvenli, her tarafımda böyle kendimi sağlam.
Yani güven, güvenli anlamında.
Şu an yüz otuz yüz kırk e, limitli yolda yüz otuzdan gidiyoruz İzmir trafiğinde ve Foça'ya doğru gidiyoruz.
Ve şu anda neredeyse elli altmışta gidiyormuş gibi bir hissiyat var, değil mi?
Aa, aynen öyle, çok yaşa. Yani hislerime tercüman oldun sevgili Mesut. Yani
Sen yüz otuz demesen ben yüz otuz olduğunu fark etmedim bile.
evet evet o kadar rahatız ki sanki hani ya diyorum ki çekim için acaba yavaş mı kullanıyoruz diye, hani refleksel diye.
Evet ya.
Ama baktığımızda şu an hızımız yüz yirmi yüz otuz ve İzmir içerisinden geçiş yapıyoruz. Çiğli'den şu an Foça'ya doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir yirmi kilometre yolumuz kaldı. Benim bu keyfimi onun için bir e, anlatayım ben. Bir kere direksiyona bayıldım.
Tam kare olmasa bile ama hani kareye yakın hafif bir ufak köşeli dokunuşları, direksiyonun deri eti çok kalın, bildiğiniz yarış otomobili, rally otomobili gibi, pist otomobili gibi e, o keyifli hissi veriyor.
Değil mi? Direksiyon eti çok kalın. Ele iyi
Önde otomobilin bütün değerlerine hakimsin. Sağda,
Bak bunu çok güzel söyledin. Bütün değerlerine hakimsin. Evet, B M W'ye en yakışan söz bu bence.
evet,
Vallahi çok harika bir söz ifade kullandın. Ee, bütün değerlerine hakim oluyorsun. Ben işte esas onu seviyorum gerçekten.
evet.
Yani direksiyona oturduğumda bu otomobil benimle yek vücut olsun istiyorum.
Aynen öyle. Yani bir de baksana, yani otomobilin içindesin, hız iyi, dışarıdan ses gelmiyor. Bakın yaka mikrofonlarımız burada kullanıyoruz.
Aynen. Şu anda yüz otuz kilometre civarlarında gidiyoruz ve dışarıdan hiç ses gelmiyor neredeyse.
Rüzgar sesi neredeyse sıfır, minimum.
Çok az. Belki de elli altmış kilometre dediğim ondan yani.
E, aynen. Süspansiyon sistemi görüyorsunuzdur. Bakın hiç tık şey yapmıyor.
Titreme yok.
E, titreme yok. Baktığınızda çeşitli gü- gü- güvenlik sistemleriyle işte o e, şerit takip sistemi ve benzeri sistemlerle araç takip.
Vibrasyon yok. Otonom sürüş zaten abi. Bıraksa şimdi istersen otonoma geçebilirsin yani.
Tabii, tabii. Yani onu da geçip yapıyor olabiliriz. Ben biraz daha hakim olmayı, aracıma <laughs> hakim olmayı seviyorum. Biraz o konuda bencilim. Patlarım. Yani ben Amerika'daki gibi Tesla'nın otonom sürüşleri var ya, oturuyorlar bazı YouTuber arkadaşlarımız paylaşımlar yapıyor.
Güzel de kaza yapıyorlar.
E, kaza da yapıyorlar.
<laughs>
Nasıl? Bir şeyde bir kavşak var, klasik kavşakta yaklaşık kırk elli araba sıkışmış ve bunun otuzu da otonom Tesla ve benzeri o tür araçlarda, direksiyon şey, şoförsüz araçlarda.
Tayvan'da bir tane çok fena kaza oldu biliyorsun.
Evet.
Şeyle, e, Model S'le.
Esler, evet. Yani buna da alışıyor olacağız daha bir zaman, bir yirmi sene minimum var diye. Tıpkı şey gibi İngiltere biliyorsun elektrikli otomobile geçişi beş sene öteledi komple geçişi.
Evet.
Çünkü hala fosil yakıtlı insanlar bırakmıyor, seviyor. Orada
Ha bu arada Avrupa Birliği'nde de şöyle bir yüksek ses var. Diyorlar ki mesela iki bin otuz beşte artık şehirlerin içinde işte kamyonlar, otobüsler dizel motorla dolaşmasın. Ya elektrikli olsun ya hidrojenli olsun diyorlar. Ama buna karşı çıkanlar oldu Avrupa Birliği üyeleri arasında.
tabii.
Yani bu gerçekçi bir şey değil. Biz bu kadar zamanda, yani otuz beş dediğin şurada sekiz yıl kalmış, kaç yıl kalmış pardon, on iki yıl kalmış.
Evet. on iki yıl ne olacak?
Evet, on iki yılda e, bütün e, var olan otobüsleri, e, e, işte kamyonları, kamyonetleri Trafikten kaldırmak, çıkarmak imkanı yok. Böyle bir gerçekçi olmayan hayal kurmayalım. iki bin, en azından iki bin kırk diyelim demişler.
Tabii.
Şimdi iki bin kırk diye e, revize ettiler o kararı.
Evet. Ya iki bin kırk da çok. Yani bu iki bin elliye kadar gider. Ha, biz görür müyüz? Ne kadarımız görür? Yaşar, yaşar mıyız ya da görür müyüz?
Allah uzun ömür versin kardeşim.
İnşallah. Ama e, ben e, amin, amin.
Allah sağlıklı uzun ömür versin.